Herkese yepyeni video merhaba arkadaşlar. Biraz rahatsız gibiyim, gözlerim böyle kan çanan gibi oldu, açamıyorum hiç. Nazar değdi abi, nazara geldik. Çekiliş vardı, çekilişleri ben çektim, videonun sonuna koydum. Oraya Instagram hesabımı da koydum arkadaşlar. Çıkan kişiler beni oradan ekleyip mesaj atarsa direkt kodlarını vereyim. Çok da fazla uzatmayayım. Ayakta duracak halim yok. Keyifli seyirler.
Ne oldu?
Görev bitiremedik ya.
Hangi görevi?
Kill görevini.
Niye? Ha, ben yokum diyor.
He.
Ne alaka oğlum?
Seni bayağı andılar. Kim var yanında?
Kalabalığız ya. Bir minibüs bir araba geldik.
<laughs> Güzel abi.
Diye gelsene.
He?
Diye gelsene görüntülüye.
Gelemem şu an, CF'deyim.
İyi, CF'den sonra ara.
Tamam. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar. Bayağı sağlam ya.
Allah helal olsun. Evet arkadaşlar, bugün yarım kaldık, tek kaldık. Ve tek başıma açıyorum kutuyu. 5, 4, 3, 2, 1. Elit verme be. 0. Magi Impirik olduk. Aga be. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Devam bakalım. Allah'ım görüyorsun halimizi.
Aldım onu.
Yüzümüzü güldür be.
Selamünaleyküm.
Çift drop atıyormuş. Çiftler falan.
Güldür yüzümüzü be.
Aldım bir onu.
Ben varım, yüzünüz gülmez, kusura bakmayın.
Bu da mı gol değil be?
Değil.
Ne geldi?
Sana Sweep Plate yetmiyor mu yani?
Abi,
Sen gidiyorsun başka bir şey.
O ne abi ya? Hiçbir şey atmadı. Sweet ne ya?
Şaka bu.
Gene bu 150 lira veriyoruz alıyoruz o mu?
Herkesin eline sağlık, ben kaçtım.
Eyvallah.
Herkesin eline sağlık.
Ya, bu Allah kahretmesin ya.
O kadar uğraş bunun için miydi? Çekilişi başlat dedim abi. Bakalım kimler geliyor.
İki Salih Şahin. İyi. <laughs> Adamsın. Aha ikinci Ramazan abi geldi. <laughs> Çok iyi lan. Yalçın. Arkadaşlar bunlar almadığı takdirde bunlar yedek olanlar. Bakalım yedek kim gelecek? Muhammed Tahir. Cüneyt Çekiç. Evet. Süleyman Özek. Arkadaşlar yukarıdakiler herhangi biri almazsa buradaki yedeklerden vereceğiz. Bilginiz olsun. <laughs> Lan oğlum çok saçma oldu. <laughs> Ulan Ramazan abi. Arkadaşlar herhangi bir hile hurda yoktur abi. Bilginiz olsun. Program her şey burada en açık gözle kendiniz görüyorsunuz. Herhangi bir ayarlaması mayarlaması yok bunların. Bilginiz olsun. Şimdi ben bir tane Instagram kanalı oluşturacağım. Onu da yorumlara etiketlerim. Ya da video sonunda onu da buraya monte ederim arkadaşlar. Yeni açtığım Instagram hesabından ulaşın bana abi, Salih Yalçın. Oradan sizlere kodları vereyim. Zaten Ramazan abi her türlü gönderir, sıkıntı yok. Kamera iyi mi? Neyse bakalım hadi. Devam. Hayırlı olsun.